Sevgili Balıkesirliler, teknoloji hızla ilerlerken değerlerimizi kaybediyoruz belki de. Bazen hepimiz deriz ya, nerede o eski günler, nerede o eski alışverişler, nerede peynirci, yoğurtçu Fatma teyzeler, nerede manav Hasan amcalar, nerede balıkçı Ali Efeler? Paranız yetişmediği zaman haftaya getir diyenler, nerede?
O günlere dönmenin zamanı geldi. Biz de Balıkesir Sebze ve Meyveciler Esnaf Odası Yönetimi ve Balıkesir Belediyesi olarak üzerimize düşen görevi sizler için yerine getirdik. Yağmurdan, çamurdan korunacağınız ışıklandırmalı, zabıta ekipleri tarafından denetimli ve nezih kapalı semt pazarları kurduk.
Esnafın sıcaklığı ve güvenilirliği, birebir ilişki ve uygun fiyat anlayışı size en yakın semt pazarında.
Meyve, sebze, kuru gıda, peynir, zeytin ve balık. İhtiyacınız olan her şey çok uygun fiyatlarla semt pazarlarında.
Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür eder, hayırlı işler, hesaplı ve mutlu alışverişler dileriz. Alışveriş için pazarları seçin, haydi Balıkesirliler.
Haydi Balıkesirliler, bir olalım, beraber olalım ve alışverişlerimizi semt pazarlarından yapalım.